Sonra bu oğlum bir gün e, okuldan geldi. Dünyanın en düzenli çocuğu olmaya karar verdi. Böyle kıyafetlerini şeyin koridorun ortasında bırakan çocuk katlıyor, düzenliyor, böyle bir şeyler yapıyor, elle dürüyor yani resmen düzenli böyle güzelce falan. Keşke o birazcık kalsa iyiydi de neyse. <laughs> Ondan sonra kardeşiyle oynarken arabaları düzenliyor. Bu burada durmasın diyor. O çocuk da hayır o orada duracak. Ben şey yapıyorum diyor. Ben orada oynuyorum. Orada durmasını istiyorum. İşte yamuk durmasın, şöyle durmasın, böyle dedim bir problem var. Yani bir cinsel utanma travması arayacağız. Allah'ım nasıl konuşacağım zaten. <laughs> Çocuğun hayatı benim ona çalışmalarım üzerine geçmiş.
Bu arada bu, bu bir mi iki mi? Bir değil mi bu?
Bu sekiz yaşındaki çocuğum.
Bu birinci, birinci çocuktu.
Bu bir...
Evet tamam. Okey.
Evet. Oğlum dedim e, son zamanlarda yaşadığın bir şey oldu mu? Hani e, böyle utandığın, seni birisi utandırmış, öğretmenin seni azarlamıştır falan. Buralardan giriyorum. Hani sınıfta azarlanmışsındır falan. Yok hiç öyle bir şey olmadı. O zaman dedim tuvalette hani kapıyı açık unutmuşsundur, kilitlemeyi unutmuşsun, birisi aniden girmiştir falan. Yo sen diyor niye sorup duruyorsun bunları? Ne, ne oldu gene diyor. Yani bir şey mi var? Çocuk travma aradığımı anlıyor artık <laughs> otomatik. Peki dedim utandığın bir şey var mutlaka. Bir düşün bakalım dedim ne oldu? Hani böyle birisi, bir şey aklına gelir insanın yüz ifadesi falan değişir ya. Çocukta bir ampul yandı. Aa dedi. Arkadaşım pantolonumu indirdi. Sınıfta. Nasıl dedi? <laughs> Ben de güya nöroformat yapacağım. <laughs> Nasıl? Yani kilotun da indi mi dedim. Hayır o inmedi dedi ama eşofmanımı sıyırdı dedi böyle. Lastiği yok muydu onun, niye bakmadım falan. <laughs> Eşim tutuyor beni, dur bir diyor yani çocuk anlatıyor işte. Bu işte. Sonra arkadaşına kızdık.
Sonra
Biraz çalışma yaptık yani arkadaşına kızdık falan. Eski pasaklı oğlum geri geldi. <laughs>
bu, bu arada çocuğu O K B'den çevirmişsin. Bilmiyorum farkında mısın? Devam etsen mi?
Fark, farkındayım ama şunun böyle be, yani gene bir kıyafetlerini dürse en azından.
Ya bu, bu şey gibi olmuş ya ben.
Ya pantolon çıkıyor böyle ertesi gün giyilecek şekilde ayak izleri belli yani.
Bu arada bak yani şimdi bak bu anlattığımız konu gerçekten beynin ne kadar enteresan olabileceğiyle ilgili bir, bir konu efendim. Bak yani, e, yani bu çocuğu bıraksan sevgili Tuğba nöroformat bilmese vesaire sonunda böyle on yedi on sekiz yaşında ya da derdin ki sen önce ne güzel e, aklı başına geldi. Şimdi şey yapmayı seviyor.
Allah korusun.
Yani
Ya belki sadece dürmeyle kalsaydı aklıma gelmezdi. Niye böyle çocuğun oyununa müdahale ediyorsun diyorum. Huzursuz oluyorum diyor. Onun yamuk durmasından huzursuz oluyorum diyor. O da sinyalleri o şekilde verdi. Ya huzursuz neden olunur? Takıntın varsa huzursuz olursun. Yani bayağı da utanmış.
yani işte öyle bak.
Kızlar var mıydı diye kaşıyorum böyle, travmasını kaşıyorum. Kızlar var mı? Aa bacaklarını gördü falan. Emin misin belki kilodun da sıyrılmıştır. Hayır diyor. Onun lastiği çok iyi. Ben bile sıyıramıyorum. Böyle bir sohbet geçti yani aramızda.
Ya bu arada bak bunu insanlar çok enteresan algılayabilirler. Şimdi cinsellikle O K B'nin alaka diye düşünüyoruz ya, yani ne alaka falan gibi.
Hı.
Yani çok alakası bir cinsellik. Yani bu çocuğun bunun cinsellikle ilgili olduğunu çocuk da çok farkında değil. Yani yani ama ama utanılacak bir olay ve cinsel bölgesi yani.
Tabii canım.
Beyin bu kadar.
Tabii yüzü, yüzü değişti yüzü. Yüzünün ifadesi hatırladığı anda. Bir daha utandı yani orada.
Şimdi bak aynen öyle işte o duygu geldiği anda beyinde öyle bir şey o, bazen gerçekten bir merkez aktifleniyor. Yani olay bu kadar basit. Düğmeye basılıyor. Düğmeye basıldıktan sonra kişi yavaş yavaş takıntılar geliştirmeye başlıyor. Takıntılar başlıyor, takıntılar başlıyor. Bu oradan ne geçerse, yani yoldan ne geçerse kişi oraya takıyor. Yani bu bazen hastalık, bazen bilmem ne, o şeydi yani. Bakıyorsun ki aslında garip bir şekilde her şeyin merkezinde çocuğun pantolonun aşağısında böyle indirildiği bir olay çıkıyor. Yani beyin, yani beynin e, böyle akıllı olduğunu zanneden, çok böyle muhteşem olduğunu zanneden birileri varsa bu düşün, düşünceden vazgeçsinler. Beyin ne yazık ki böyle e, bozulmaya çok açık.
Evet.
Yani